Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kurban kesim vakti ne zaman başlar, ne zaman biter? Kurban kesim vakti bayram namazı kılınan yerlerde, bayram namazından sonra bayram namazı kılınmayan yerlerde imsakla birlikte, yani fecrin doğuşuyla birlikte başlar. Hanefilere göre 3. günün akşam namazına kadar devam eder. Şafilere göre ise 4. günün ikindi namazına kadar devam eder. Ve bu süre zarfında gece ve gündüz de kesilebilir ama gündüz kesmek daha eftaldir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.